Herkese merhaba. Limit Yayınları TYT sorularını çözmeye devam ediyoruz. Newton'un Hareket Yasaları Test 3 Soru 3. Yatay düzlemlerde durmakta olan iki cisme eşit büyüklükte ve yatay kuvvetler uygulanıyor. Şimdi sorunun açıklama kısmındakine göre yatay düzlemde bulunmakta olan iki cisim varmış. Buna F kuvveti şeklinde eşit büyüklükte iki kuvvet uygulanıyormuş. Cisimler farklı büyüklükte ivmeler ile harekete başladıklarına göre ifadelerinden hangileri doğru olabilir? Şimdi burada Newton'un temel prensibi olan, dinamiğin temel prensibi olan F eşittir m çarpı A'yı hatırlamamızı istiyor. Burada kuvvetler eşitse, ivmeler farklıysa hangi durumlar doğru olabilir onu sormaya çalışıyor. Cisimlerin kütleleri ve bulundukları ortamların yerçekimi ivmeleri eşit ise cisimlerin bulundukları yüzeylerin kinetik sürtünme katsayıları farklıdır. Şimdi burada F net'i bulmamız gerekiyor. F net'i bulabilmek için de F eksi F sürtünme dememiz lazım. Şimdi cisimlerin kütleleri eşitmiş. Bulundukları ortamların yerçekimi ivmeleri de eşit. Şimdi hatırlayalım. F sürtünmeyi nasıl buluyorduk? F sürtünme K sürtünme katsayısı çarpı tepki kuvveti. Tepki kuvveti nasıl elde ediliyordu? Tepki kuvveti de etki eden kuvvetlerin toplamıydı. Şimdi buradaki cisimlere baktığımızda etki eden kuvvet sadece ağırlığımız, onu yazıyoruz. Kütleler ve yerçekimi ivmeleri eşitse mg eşittir o halde. Burada sürtünmenin farklı çıkabilmesi için iki cisimle ayrı ayrı bir tek ne kaldı? K sürtünme katsayısı kaldı. O halde burada ilki doğrudur. K kinetik sürtünme katsayısı farklı olursa ivmeler farklı olabilir. Çünkü net kuvvet farklı çıkacak. Cisimlerin kütleleri ve yüzeylerin sürtünme katsayıları eşit ise cisimlerin bulundukları ortamların yerçekimi ivmeleri farklıdır. Şimdi burada sürtünme katsayıları eşit demiş, kütleler eşit demiş. O halde burada tepki kuvvetleri farklı çıkması gerekiyor. Çünkü sürtünme kuvveti farklı olması lazım. Yani her türlü farklı çıkması gerekiyor ki net kuvvet farklı çıksın. Birbirinden farklı çıksın. O yüzden yerçekimi ivmeleri farklıdır. Doğru. Cisimlerin bulundukları ortamların yerçekimi ivmeleri ve yüzeylerin kinetik sürtünme katsayıları eşit ise kütleleri farklıdır. Evet, şimdi burada sürtünme kuvveti eşit çıkıyor. O zaman net kuvvet de eşit çıkacak.
Dediğimize göre net kuvvetler eşitse ivmelerin farklı olabilmesi için yine burada kütlenin farklı olması gerekiyor. O yüzden üçüncü yargımız da doğru, cevabımız Edirne. Evet, bir diğer sorumuz test 3, 4. soru. Sürtünmelerin önemsiz olduğu bir düzlemde bir cisme F1, F2, F3 büyüklüğünde kuvvetler şekildeki gibi uygulanıyor. Cisim ok yönünde düzgün doğrusal hareket yaptığına göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi düzgün doğrusal hareket aynı zamanda sabit hızlı hareket anlamına gelir. Sabit hızlı hareket. Şimdi sabit hızlı hareket yapabilmesi için de net kuvvetin sıfır olması gerekiyor burada. Yani toplam kuvvetin sıfır olması gerekiyor. Yani şimdi baktığımızda o halde F1 kuvveti F2 artı F3 kuvvetine eşit olması lazım. Şimdi birinci yargımıza bakalım. Yargılarından hangileri doğrudur diye sormuş. Birinci yargımız F1 kuvveti F2 kuvvetinden büyüktür demiş. Evet, bakın F1 kuvveti F1, F2 ve F3'ün toplamına eşitmiş. O halde F1 F2'den büyük. F3 kuvveti kaldırılırsa cisim hızlanır. Evet, şimdi ikisinin toplamıysa F3 kuvvetini kaldırdığımda, yok ettiğimde ne olacak? F1 kuvveti daha fazla gelecek. O zaman F net sıfırdan farklı olacak. Eğer F net sıfırdan farklı olursa hızlanır. Hızlanır. Bu da doğru. F1 kuvveti kaldırılırsa cisim yavaşlar. Şimdi sabit hızlı hareket yapıyor. F1 kuvvetini bir anda kaldırdım. Sola doğru ne oldu? Kuvvet artışı oldu. Bu sefer yine F net sıfırdan farklı oldu. Yavaşlamaya başladı. Neden? Hareketin yönünün tersi yönde olduğu için F net kuvvet. Yani hareket yönü sağa doğru. Uygulanan kuvvetler toplamı net kuvvet sola doğru olduğu için yavaşlama yapacak. Üçüncü yargımız da doğru bu yüzden. Evet, bir diğer soru test 3, 6. soru. Bir cisme etki eden tüm kuvvetlerin büyüklüklerinin ve yönlerinin çizilerek gösterilmesine serbest cisim diyagramı denir. Bazı cisimlerin serbest cisim diyagramları şekildeki gibi olduğuna göre hangileri doğru çizilmiştir? Şimdi gerilme kuvveti tavana asılı bir ip için bakın şöyle bir cisim çizilmiş. Yukarıdan tavana bir iple asılmış. Ne olacak? Bunun kendine ait bir ağırlığı olacak. Doğru. Herhangi bir kuvvet uygulanmadığı için kuvvet diyagramı bu şekilde çizilebilir. Birinci çizimimiz doğru. Yüzeyin tepki kuvveti ağırlık. Sürtünmesiz yatay düzlemde artı x yönünde F kuvveti uygulanmış cisim. Sürtünmesiz yatay düzlemde kuvvet diyagramını şu tarafa doğru F kuvveti, sağa doğru F kuvveti uygulanmış.
Şimdi etki kuvveti ve tepki kuvvetini yazarken aşağıya doğru muhakkak ağırlığımızı yazıyoruz. Ağırlığımızı her zaman defterimizin ya da burada sayfamızın altına doğru çiziyoruz. Tepki kuvveti de bu ağırlık kuvvetinin yönünün tersi yönünde olacak bu şekilde. O halde baktığımızda ikinci çizimimiz de doğru. Yatay düzlemde duran cisim. Yatay düzlemde duran cisim, hareket yok. F kuvveti uygulanmamış. Burada aşağı doğru ağırlığımız olacak yatay düzlemde. Yukarıya doğru ne olacak? Yine tepki kuvveti bir önceki çizimimizle benzerlik gösterecek. Sadece F kuvveti uygulanmamış. O yüzden üçüncü yargımızda doğru diyoruz. Test 3 7. soru. Kütlesi M olan bir cismin ağırlığı ekvatorda G1, kuzey kutup noktasında G2 ve Ay'da G3 olarak ölçülüyor. Buna göre G1, G2, G3 arasındaki büyüklük ilişkisi nedir diye sormuş. Buna göre G1, G2, G3 arasındaki büyüklük ilişkisi nedir diye sormuş. Şimdi burada ekvatorda ağırlığımız daha azdır kuzey kutbuna göre. Kutuplara gidildikçe çekim ivmesi artar. O yüzden ekvatordaki ağırlığımız kuzey kutbundaki ağırlığa göre daha küçüktür. Yani G2 büyüktür G1 diyebiliriz. Aydaki ağırlığımız da, yani cisimlerin ağırlığı da çekim ivmesi olarak düşünürsek dünyanın 6'da 1'i olarak, yaklaşık 6'da 1'i olarak ölçülüyor. O yüzden aynı cisim, M kütleli cisim ayda ölçüldüğünde, ağırlığı ölçüldüğünde daha az çıkacaktır. O halde hepsinden en küçük olanı aydaki ağırlığımız G2, G1, G3 olarak karşımıza çıkıyor. Cevabımız Adana. Test 3 9. soru. Etki tepki prensibi ile ilgili yargılanan hangileri doğrudur? Bir tır ile otomobil çarpıştığında tırın otomobile uyguladığı kuvvet otomobilin tıra uyguladığı kuvvetten büyüktür. Şimdi etki tepki kanununu hatırlayalım. Bir cismi bu şekilde bir zemine koyduğumuzda ne kadar etki kuvveti uygularsa o kadar tepki kuvveti uygulanacak. Yani sen tıra 100 Newton uyguladın. 100 Newton'luk kuvvet olarak tepki kuvveti alacaksın. Yani tepki kuvveti ağırlığımıza, burada ağırlığımıza eşit. Tabii ki uyguladığın kuvvet de varsa, dışarıdan herhangi bir kuvvet de uyguluyorsan onu da tepki kuvvetine ekleyeceksin. O zaman büyük değil eşit olacak tepki kuvveti uyguladığın kuvvete göre.
Birinci yargımız yanlış. Bir masanın yere uyguladığı kuvvet ile yerin masaya uyguladığı kuvvet eşit büyüklükte ama zıt yönlüdür. Evet. Bakın burada çizdiğimiz gibi uyguladığı kuvvet ağırlığıysa sadece tepki kuvveti ağırlığına eşit olacak. Yönleri tabii ki farklı olacak. Biri masaya uyguluyor. Masada tam tersi yönde, yukarı yönde, artı y yönünde cisme uyguluyor. O yüzden ikinci yargımız doğru. Bir golf sopası ile topa vurulduğunda sopanın topa ve topun sopaya uyguladığı kuvvet eşit büyüklüktedir. Evet, etki tepki kanununa göre etki kuvveti tepki kuvvetine eşittir. Uygulanan kuvvet geri tepki olarak görüleceği için üçüncü yargımız da doğrudur. 2 ve 3. Test 3 10. soru. K noktasında durmakta olan cisme yatay düzleme paralel F büyüklüğünde kuvvet N noktasına kadar uygulanıyor. Yolun KL arası sürtünmesiz. LM arasındaki sürtünme kuvvetinin büyüklüğü F, MN arasındaki sürtünme kuvvetinin büyüklüğü 2F olduğuna göre cismin KL, LM, MN aralarını alma süreleri T1, T2, T3 arasında büyüklük ilişkisi nedir diye sormuş. Şimdi burada KL arasını aldığı ivmeyi hesaplayalım. Yani hızlanan hareket yapacak buradan buraya. Hızlanan ve yavaşlayan hareketlerde alma süreleri daha fazla olur. Sabit hızla hareket yapıyorsa orada daha kısa sürede mesafe alma olayı gerçekleşir. Şimdi ilk durumda sürtünmesiz ortam. O yüzden sadece F kuvveti uygulanacak. Yani F eşittir M çarpı A şeklinde düşünürüz. A ivmesi buradan F bölü M gelir. Şimdi LM arasına geldiğinde de LM arasında sürtünme kuvveti F'ymiş. O zaman tersi yönde sürtünme kuvvetini alıyoruz. Yani net kuvvetimiz 0 oluyor. Ulaştığı maksimum hız şu hızlanma ivmesiyle bir hıza ulaşıyor. Atıyorum 10 metre bölü saniye hızla hareketine devam edecek. Bu aralığı 10 metre bölü saniye hızla alacak. Şuradaki LM aralığına 10 metre bölü saniye hızla alacak. O halde daha çabuk, yani süresi daha çabuk olacak. Daha hızlı bir süreyle alacak LM aralığını. Şu MN aralığına baktığımızda da MN aralığında şöyle cisim sağa doğru F kuvveti uygulanıyor. Cisme bir de sürtünme 2F kuvveti uygulanıyor. O zaman net kuvvetim sola doğru F olacak. Net kuvvet sola doğru F olacak. Yani F net eksi yönde F olacak. Şimdi burada ne olacak o zaman? Yavaşlama hareketi olacak. Çünkü belli bir hıza ulaştı ve yavaşlama hareketi olacak. Bu yavaşlama hareketi de F eşittir M çarpı A ile düşünürsek yine F bölü M ivmesiyle olacak. O halde T1 KL arasında aldığım süre eşittir MN arasındaki aldığım süre. Bunlar daha fazla çıkacak. O halde T2'den büyük çıkacaklar.
Test 4 ikinci soru. Bir öğrenci aynı yatay düzlemde şekil 1, şekil 2'deki sistemleri oluşturduktan sonra cisimleri hareket ettirebilmek için gerekli en küçük kuvvetlerin büyüklüğünü dinamometreler yardımıyla ölçüyor. Buna göre öğrenci yaptığı deneyde aşağıdakilerden hangisini bulmayı amaçlıyor? Şimdi A şıkkını okuyalım. Ağırlığın sürtünme kuvvetine ne etkisi? Şimdi burada yaptığı deneyde belli bir sürtünme var. Çünkü sürtünmesiz ortam dememiş. Belli bir sürtünme var. Sürtünme kuvvetinin biliyoruz ki K sürtünme katsayısı bir de tepki kuvvetiyle birlikte çarpıldığında elde edildiğini biliyoruz. Burada o zaman tepki kuvveti aynı zamanda bu cisimler için konuşursak K çarpı mg olarak karşımıza çıkacak. O halde ağırlığın ikinci duruma B ile çektiği, B kuvvetiyle çektiği duruma bakarsak L cismi konulmuş üstüne şekil 2'de. O zaman ağırlığı değiştirmiş. Yani kütleyi artırmış. Yani burada ağırlığın sürtünme kuvvetinin etkisini bulmayı amaçlamıştır. Ağırlık ile kuvvet arasındaki ilişkiyi değil de aslında sürtünme, ne kadarlık bir sürtünme kuvveti uygulandığını ve ne kadarlık bir kuvvet etkisinde bu sürtünmeye karşı koyabileceğimi düşünüyor. Yüzeylerin sürtünme kuvvetine etkisini, yüzeylerin sürtünme kuvvetine etkisini bulamaz çünkü aynı yatay düzlemde demiş. Ağırlığın ivmeye etkisini, bununla da alakamız yok. Kuvvetin hıza etkisini burada en küçük kuvvetlerin büyüklüğünü ölçmüş. Hıza etkisini olmuş olsaydı kuvvetleri değiştirip ona göre işlemlerini yapacaktı. Yani cevabımız A şıkkı. Test 4 4. soru. Yatay düzlemde durmakta olan cisim harekete zorlandığında cisim ile yüzey arasında bir direnç kuvveti oluşur. Bu kuvvete sürtünme kuvveti denir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Kayarak ilerleyen kutuya etki eden sürtünme kuvveti hareket yönüne zıttır. Yani tekerlek dönmüyor. Bu şekilde normal öteleme hareketi yapıyor sadece. Bu tarafa doğru hareket yapıyor. O halde sürtünme nereye doğru etki edecek? Hareket yönünün tersi yönünde etki edecek. Dönerek ilerleyen tekere etki eden sürtünme kuvveti hareket yönündedir. Şimdi dönerek ilerlemede de hıza bakarsak dönme hızı şu şekilde gerçekleşecek. Çizdiğim vektörlerle gerçekleşecek. O halde dönme hızı yani hızın tersi yönünde uygulanır sürtünme kuvveti. O zaman hareket yönüyle aynı yönde olacak tekerleğe uygulanan sürtünme kuvveti. Aksi takdirde tekerlek ne yapar? Hareket etmez. Bu şekilde olmazsa dönerek hareket etmez. O zaman ikinci yargımız doğru.
Duran cisim ile yüzey arasında sürtünme kuvveti oluşmaz diyor. Duran cisim ile herhangi bir şekilde kuvvet uygulanmadığı için bu cisim durmuş. Herhangi bir kuvvet uygulandığında sürtünme kuvveti uygulanır. Aksi takdirde bu cisme, sonuçta bir cisme kuvvet uygulandığında ne yapar? Hareket eder. O zaman sürtünme kuvveti etki etmiş olsaydı bu cisim sola doğru ya da sağa doğru hareket edecekti. Ama hareket olmadığı için duran cisme sürtünme kuvveti oluşmamış diyoruz.
Bir diğer sorumuz test 4.6. Statik sürtünme katsayısı 0,5, kinetik sürtünme katsayısı 0,45 olan yatay bir düzlemde durmakta olan şekildeki cismin kütlesi 2 kilogramdır. Cisme uygulanan kuvvetin büyüklüğü 15 Newton olduğuna göre cisim ile yatay düzlem arasındaki sürtünme kuvvetinin büyüklüğü kaç Newton'dur? Şimdi burada yapmamız gereken öncelikle bu cisim durmakta olduğu için hareket ediyor mu ona bakmamız lazım. Yani 15 Newton büyüklüğündeki kuvvetle hareket ettirebiliyor muyum? Onu da şöyle bulacağız. Öncelikle statik sürtünmeyi bulmamız lazım. Statik sürtünme de K statik, statik sürtünme katsayısı çarpı tepki kuvveti. Tepki kuvvetinde değişme yok. Tepki kuvveti bu soru için sadece ağırlığa eşit, ağırlığın büyüklüğüne. O da 2 çarpı 10 yapıyoruz. Buradan 20 Newton'luk bir büyüklük karşımıza çıkıyor. F sürtünme eşittir. Statik sürtünme katsayımız 0,5 çarpı 20 Newton'luk tepki kuvvetimiz vardı. Buradan 10 Newton'luk bir F sürtünme kuvveti çıktı. Şimdi burada uygulanan kuvvet ile F sürtünme kuvveti arasındaki ilişki bu şekilde. Yani uygulanan kuvvet F sürtünmeden büyük olduğu için bu cisim hareket eder. Şimdi hareket ettiğini bulduğumuz için hemen kinetik sürtünmeye bakmamız lazım. Hemen kinetik sürtünme katsayısı FSK eşittir. Uygulanan tepki kuvveti değişmiyor. Aynı. Sadece kinetik sürtünme katsayısı 0,45 oldu. Çarpı 20 Newton eşittir. Buradan 9 Newton'luk bir sürtünme kuvveti çıktı. Kinetik sürtünme kuvveti. Burada sürtünme kuvvetini bulmuş olduk. Test 4 10. soru. Yatay bir düzlemde bulunan kütleleri sırasıyla M, M ve 2M olan K, L ve M cisimlerine F, 2F ve F büyüklüğünde yatay kuvvetler şekildeki gibi etkiyor. Cisimler hareket etmediğine göre cisimlerin etki eden sürtünme kuvvetleri FK, FL ve FM arasındaki büyüklük ilişkisi nedir? Şimdi burada hareket etmemesi F net'in 0 olduğu anlamına geliyor. Ama sürtünme kuvveti uygulanan kuvvete eşit midir onu bilemiyoruz. Çünkü eğer sürtünme kuvveti fazla çıkarsa o halde yine sürtünme kuvveti uygulanan kuvvete eşit olacak. Eğer Evet, bizde sürtünme kuvvetleri arasındaki ilişkiyi soruyor. Burada net kuvvetin sıfır olması anlamına geliyor. Sürtünme kuvveti uygulanan kuvvetlere eşit olacaktır burada. Hareket etmediği için uygulanan kuvvete eşittir. Şimdi o halde K cismi için sürtünme kuvveti F, L cismi için sürtünme kuvveti 2F, M cismi için sürtünme kuvveti F'dir. O halde bakıyorum F ve K ve M birbirine eşit. L hepsinden büyük. Cevabımız Adana. Test 5 birinci soru. X cismi yatay düzlem üzerinde sabit büyüklükte hızla hareket ederken Y ve Z cisimleri bulundukları yüzeyler üzerinde durmaktadırlar. Buna göre hangi cisimlerin üzerinde bulunduğu düzlem ile cisim arasında sürtünme kuvveti vardır? Şimdi X cismi sabit hızla hareket yapıyor ama herhangi bir kuvvet uygulanmamış. O halde sürtünme kuvveti X için sıfırdır. Y cismi için durmakta bakın hareket yok, herhangi bir şekilde hareket yok. Y cismi duruyor bu şekilde. O halde Y cisminin üzerine herhangi bir şekilde kuvvet uygulanmamış. Sürtünme kuvveti de dahil. O halde sürtünme kuvvetimiz 0. Z cismine bakalım. Z cismi eğik düzlem üzerinde. Bakın bu şekilde. O halde ağırlığımızı çizersek, bakın yere doğru ağırlığımı çizdim, G ağırlığı. Bunun bileşenini ayırmam lazım. Yani herhangi bir şekilde işlem yapmamıza gerek yok ama bunu bu şekilde şöyle bir hareket ettirecek, ağırlığı bu şekilde hareket ettirecek bir kuvveti olduğunu, buna da X kuvveti olduğunu, GX dediğimiz olduğunu bilmemiz lazım. Bir de bunu zeminde tutan bir de GY bileşenimiz var. Bu GX etkisinde hareket etmeye çalışıyor. Fakat bu şekilde kalıyorsa, hareket etmiyorsa o zaman bunun tersi yönde bir sürtünme kuvveti vardır. Yani sürtünme kuvveti Z için sıfırdan farklıdır. O yüzden sadece Z sürtünme kuvveti vardır. Evet, test 5 ikinci soru. Yatay bir düzlemde durmakta olan cisim ile yüzey arasındaki sürtünme kuvvetinin uygulanan kuvvete bağlı değişim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri yanlıştır? Şimdi burada dikkat etmemiz gereken noktalardan bir tanesi. Burada 12 ve 16 değerleri neler? Burada 16 değeri sürtünmenin statik değeri 16 Newton. 12 Newton olarak verilen de sürtünmenin kinetik değeri 12 Newton'dur.
Cisim hareket ettirilirse cisme etki eden sürtünme kuvveti 16 Newton olur. Evet, burada cisim hareket ettirilmeye başlandı ve 16 Newton'luk kuvvet etki eder diyoruz. Birincisi doğru. Cisme uygulanan net kuvvet 4 Newton ise cisim hareket etmez. Şimdi net kuvvet eğer sıfıra eşit ise burada hareket etmez. Ama net kuvvet ne demiş? 4 Newton olarak vermiş. O halde net kuvvet sıfırdan farklı olduğu için ne yapar? Cisim hareket eder. Bunu alıyoruz. Cisme 20 Newton büyüklüğünde yatay bir kuvvet uygulanırsa cisme etki eden net kuvvet 8 Newton büyüklüğündedir. Cisim duruyormuş. Durduğunda 20 Newton etki ederse sürtünme olarak 16 Newton ilk başta etki edecek. Hareket ettirene kadar. Hareket ettirdiğimde ettirene kadarki olan süreç için konuşuyoruz. 20 eksi 16 Newton'dan 4 Newton'luk bir fark oluşacak. 8 değil 4 Newton'luk bir fark oluşacak. O yüzden cevabımız Edirne. Test 5 4. soru. Özdeş X, Y ve Z cisimlerinin bulundukları ortamların özellikleri aşağıda gösterilmiştir. Cisimlere eşit büyüklükte yatay kuvvetler şekillerdeki gibi uygulandığında cisimler sırasıyla AX, AY ve AZ büyüklüğünde ivmelerle harekete başlıyor. Buna göre AX, AY ve AZ arasındaki büyüklük ilişkisi nedir? Şimdi sürtünmeli bir masamız var. O halde biz bir sürtünme kuvvetini hatırlayalım. Sürtünme kuvveti K çarpı N'dir. Buradaki K değerimiz sürtünme katsayısı, N değerimiz de tepki kuvveti. Sürtünme olduğu için ne yapacağız? Ağırlığa ihtiyacımız var. Sadece ağırlık etki edecek çünkü aşağıya doğru etki olarak. Ağırlığı da kütle çarpı G olarak düşünebiliriz. Şimdi hemen temel prensibi hatırlıyorum. F eşittir M çarpı A. Burada F eksi F sürtünme eşittir M çarpı A X olarak karşımıza çıkacak. İkinci durumda sadece uygulanan kuvvet eşittir M Y diyelim. Şuna da MX diyelim. MY çarpı AY. Şimdi özdeş dediği için o halde MX, MY ve MZ de birbirine eşit olacak. Uygulanan kuvvetler o halde ne olacak? M çarpı A X yazabilirim. M çarpı AY yazabilirim. Diğerine bakalım. Sürtünmeli masa ama yer çekimi yok. Şimdi yer çekimi yoksa K çarpı N'yi hatırlayalım, F sürtünmeyi. Yani N'de MG olacak. MG çarpı K. K sıfırsa, düzeltiyorum, G sıfırsa ne olacak? Sürtünme de sıfır olacak. O halde ikinci durumda da Z için konuşuyoruz. Z için de F eşittir MZ çarpı AZ yazarsam burada yine M çarpı AY olarak karşımıza çıkacak. Şimdi baktığımızda Burada bölünecek sayı AX için bölünecek sayı nedir? Daha azdır. O halde AX değeri küçüktür. Burada bakın ikisinde de Y ve Z için konuşursak Y ve Z değerleri nedir? Birbirine eşittir. Test 5 6. soru. Başlangıçta durmakta olan X, Y ve Z cisimlerine yatay kuvvetler uygulandığında cisimlerin ivme kuvvet grafiği şekildeki gibi oluyor. Buna göre cisimlere etki eden sürtünme kuvvetlerinin büyüklükleri Fx, Fy ve Fz arasındaki ilişki nedir? Şimdi eğer ki bir kuvvet uygulanıp ve ivmelenmiyorsa burada o zaman kuvvetler dengesi vardır. Yani net kuvvet sıfırdır. Ve aynı zamanda nedir? F uygulanan kuvvet sürtünme kuvvetine eşit olarak karşımıza çıkacak. O halde X için bakalım. Bakın kuvvet artmış. Şuraya 10 değerini söylersem 10 Newton'luk kuvvet uygulanmış. 10 Newton'luk kuvvet yani 11, 12 olduktan sonra ivmelenmeye başlamış. O zaman F sürtünme X nedir? 10 Newton eşit diyebiliriz. İkinci Y ve Z'ye bakalım. Bakın Y 20 Newton'luk kuvvet diye yazalım buraya. O zaman 20 Newton'luk kuvvet Y değerine, Y'nin sürtünmesine eşit. Yine aynı şekilde Z'de bakın 21, 22'den sonra ivmelenmeye başlamış. O halde Z için de 20 Newton olarak düşünebiliriz. Yani sürtünme Y eşit sürtünme Z büyük X'in sürtünme kuvvetinden diyoruz. Cevabımız Denizli. Test 5 8. soru. Kütlesi M olan cisim F kuvveti yardımıyla sürtünmeli düşey duvarda şekildeki gibi dengededir. Cisme etki eden kuvvetlerin gösterildiği serbest cisim diyagramı hangi seçenekte doğru çizilmiştir? Şimdi eğer bir cisim duvara bu şekilde konulmuşsa öncelikle ağırlığımızı çizeceğiz. Ağırlığımızı defterin altına doğru ya da şu an benim bulunduğum sistemin altına doğru çizdiğimizi, yere bakacak şekilde çizdiğimizi söylemiştik. Burada G olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi uygulanan kuvvet bu şekilde F. Şimdi aşağı doğru G uygulanıyor. Yukarıya doğru o zaman ne olacak? Hareket aşağı doğru olacak. O zaman yukarıya doğru F sürtünme etki edecek. Şimdi aynı zamanda etki kuvveti F idi. Yani ters kuvvet olarak, tepki kuvveti olarak ne göreceğiz? Sola doğru N tepki kuvvetini göreceğiz. Şimdi şıklarımızda bunu arayalım. Bakın sola doğru N kuvveti, sağa doğru F kuvveti, yukarıya doğru sürtünme kuvvetinin etki ettiğini söylemiş. Tamam. Aşağıya doğru G ama G'yi göremiyorum. G'nin M çarpı G olarak yazıldığını hatırlıyorum. O halde cevabımız B şıkkı diyoruz. Evet, Newton'un hareket yasaları sorularını bitirmiş olduk. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz.